Benim söylemek istediğim şu, Bilecik'te bizim arkadaşımız, eşimiz, dostumuz, abilerimiz, değerli büyüklerimiz, hepsi bizim için yaklaşık iki aydır çalışıyorlar. Ve bugün gelinen noktada Allah'a çok şükür ki mahcup olmadık. Buradan hayırlısıyla başımız dik bir şekilde çıkıyoruz. Ama yarın itibariyle bütün bize oy veren vermeyen herkese kapımız açık. Hepsine çok teşekkür ediyoruz. Ha bizim için hayırlısı olsun, Allah mahcup etmesin inşallah. Hep beraber bir organizasyon yapıp bir yemek ya da bir kahvaltıda toplanmak. Ama bölümler arası olur ama bölümler dışı olur. Bir şekilde yönetimimizi tanıtmak istiyoruz. E, tabii daha çok projelerimiz var. Biz yeni genç bir ekibiz. Heyecanlıyız. Hepimiz Allah izin verirse e, arı gibiyiz e, tabiri caizse. E, bu iş için çok hevesliyiz. İnşallah Allah mahcup etmez. dört sene iyi geçer. yüz seksen beş oy kullanıldı.
yüz seksen beş oy kullanıldı.
altı tanesi geçersiz.
altı geçersiz.
elli dokuz Özcan Bey.
elli dokuz Özcan Bey.
yüz on dokuz da biz zannedersem.
yüz on dokuzda siz aldınız, tamam.
Tamam, bakalım şu an. Tamam. Başkan kim? Tamam, ortadasın.